Arkadaşlar şimdi yine Kurdağı Çeşmesi'ndeyiz. Tarihi bir yer burası. Kilis'te. Elime çuvalı aldım geldim. Daha önce burayı paylaşmıştım biliyorsunuz. Yine aynı pislikte duruyor. Daha da pislenmiş. Su gölü olmuş. İçinde pislikler birikmiş. Yani hep birlikte temizleyeceğiz burayı. Görelim birlikte. Tarihi Kurdağı Çeşmesi'ni gezen mimar olarak temizleyeceğim. Çünkü daha önce çektim burayı, temizlenmemiş. Daha da pislenmiş. Burada su gölet olmuş. Çuvalımızı açıyoruz. bin altı yüz dört yüz yıllık bu çeşmeyi bu şekilde bırakanlar utansın. Ben değil.